Merhaba sevgili arkadaşlar. Buca Karacaağaç köyündeyiz. Gözlemeci'de. Neydi abla sizin gözleme ismi?
Gözlemeci, Gözlemeci Hanım.
Gözleme.
Cemile olan.
Efendim?
Cemile.
Cemile mi?
Evet.
Evet. Burada böyle.
Gözlemeci Hanım diye sayfası var.
Oo, var mı?
Var. Instagram'da takip edebilirler.
Oo, çok güzel. Ben de YouTube'da yayınlıyorum aslında da.
Öyle mi?
Ne? Şöyle gördüğünüz gibi canlı.
Her şey doğal bizde.
Şöyle zeytinyağıyla ateşte, odun ateşinde arkadaşlar kızarıyor. Burası Karacaağaç köyü. Şöyle de şeyleri var etrafı. Orijinal gözleme. Nar gibi kızartıyorlar odun ateşinde.
Hiç bilmiyorlar ki.
Buca'dan buraya otobüs var, minibüs var. Gelecek arkadaşlar gelebilirler buraya doğru.
Ben merak ederim mesela.
Vallahi ben çatlardım göbeğimde.
Öyle etraf. Karşıda Karacaağaç köyü.
Gelir gelmez üçüncü güneş çıkardı.
Arkadaşlar beğeni atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım.
Ama
Hala var. Hala var ama.
Var kadın.